Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yemelere doyamayacağınız İbiza pastasını yapacağız. Haydi yapılışına geçelim. Öncelikle kakaolu muhallebisi için bir tencerenin içerisine bir litre sütümüzü alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyoruz. Ben genelde bir parmak eksik koyarım. bir buçuk su bardağı unumuzu da ekliyoruz. üç yemek kaşığı kadar kakaoyu da ekleyip ocağımızın altını açmadan önce bir çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Ardından pişirmeye bırakıyoruz. Kaynamaya başlayınca aldığı kıvamı göreceksiniz. Kaynamaya başladıktan üç dakika sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Ardından üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ekliyoruz. Bir paket de vanilyayı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Üzerine lezzetini arttırsın diye seksen gram kadar çikolata ekliyoruz. Ben, e, kırk gramını sütlü çikolata, kırk gramını bitter çikolata olarak kullandım. Ardından iki paket yulaflı bisküvimizi robotta çekip üzerine yüz gram kadar eritilmiş tereyağını ekleyip karıştırıyoruz. Bisküvimizi tatlımızı yapacağımız tepsimize döküp, e, bir spatula yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla güzelce yayıp düzlüyoruz. Ardından ılımış olan muhallebimizi, e, düzgün bir şekilde ve dikkatli bir şekilde üzerine döküp üzerini kaplıyoruz. Muhallebiyi yayarken dikkatli olmanızı rica ediyorum. Çünkü kaşık yardımıyla, e, üzerine yayarken alttaki bisküvi yapışıp kalkabiliyor. İyice yaydıktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıp buzdolabında bir gece bekletmenizi tavsiye ediyorum. Beyaz kremamız için, e, yüz yirmi milim kadar sıvı kremamızı bir tencerenin içerisine alıyoruz. Çok fazla kaynatmadan ısındığından emin olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve üzerine altmış gram kadar beyaz çikolatamızı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Soğuması için bu karışımımızı da bir gece dolapta bekletiyoruz. Ertesi gün kalan seksen milim sıvı kremamızla bir paket şantiyi güzelce çırpıyoruz. Üzerine bir gece önceden yaptığımız beyaz çikolatalı sosumuzu da ekleyip, e, mikser yardımıyla tekrar çırpıyoruz.
Katı bir kıvam alana kadar çırpmanızı tavsiye ediyorum. Bir gece önceden yapıp e, dolapta beklettiğimiz tepsimizi çıkartıp üzerine beyaz kremamızı yayıyoruz. Daha sonra istediğimiz boyda dilimler haline getiriyoruz. Ben toplamda on eşit parçaya bölmeye çalıştım. Tezgahımızın üzerine bir parça yağlı kağıt alıp dilimlerden birini üzerine koyuyoruz. Ortasına muz veya çilek parçaları ekleyebilirsiniz. Ben muz koymayı tercih ettim. Daha sonra yağlı kağıt yardımıyla rulo haline getiriyoruz. Bütün dilimler için aynı işlemleri tekrarladıktan sonra pastanızı istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.